Zor konuşuyor ama.
Bir, iki, üç.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Özge var. Bize Bilgi Üniversitesi'nde reklamcılığı anlatacak.
Merhaba, ben Özge. Bilgi Üniversitesi üçüncü sınıf reklamcılık bölümü öğrencisiyim.
Peki e, Özge,
Efendim.
<laughs> biliyorsun ki e, Bilgi Üniversitesi çok büyük bir kampüs. Sen hangi kampüsünde?
Ben Santral Kampüsü'ndeyim. E, Santral Kampüsü haricinde Kuştepe'de kampüsümüz var. E, Dolapdere'de var. Bir de Ekbina diye bir yer var. Orası da Santral Kampüsü'nde beş yedi dakikalık bir mesafede arabayla.
Peki ulaşımı nasıl yapıyorsun? Nerede kalıyorsun orada?
Ulaşım yurtta kalıyorum. E, Santral Kampüsü'nün bitişinde bir yurt var. Aslında çevrede birçok yurt var. Şimdi isimlerini de söylemeyeyim. Yani çevrede var. Ben orada kalıyordum. Okula direkt iki dakikada giriyordum falan. Gayet güzel. Ulaşım da şöyle. Ee, okulun en iyi özelliği shuttle'ların olması. Shuttle'lar Beşiktaş'a gidiyor, Ekbina'ya, Kuştepe'ye, Dolapdere'ye gidiyor. Ve bunların saatleri var, değişiklik gösteriyor. Aynı zamanda Beşiktaş'tan Santral Kampüsü'ne getiren shuttle'lar da var. Bu şekilde gayet iyi. Ve okulun çevresinde metro var. Yani tramvayla iki durak gidip metroya biniyorsun falan. Oradan diğer yerlere, her yere gidebilirsin. O konuda iyi.
Peki neden reklamcılık? Nasıl? Tercih sürecin nasıl? O mükemmel tercih sürecini paylaş.
Evet, dalga geçme sırası geldi. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Lisede dil bölümü okudum. Sonra hocamız falan değişti işte. Benim aklımda asla reklamcılık yok. Sonra son şeyde, son, son sınıfta işte on ikinci sınıfta kendi kendime altı ay boyunca çalıştım falan. T M'den çalıştım. Sözelde hiçbir alakası yok. Şey, reklamcılık sözel bölüm. Sonrasında hem T M'den girdim hem sözelden girdim. Sonra işte geziyoruz falan okulları, Yeditepe'yi geziyoruz falan. <laughs>
Yeditepe'de ben bir an hatırlıyorum. Ee, Özge bir koltuğa oturmuş, ailesi etrafında ve bir böyle bir yakın bir çevresinden bir arkadaşları var. <laughs> Özge'nin ne istediğini bırakınlar, onlar ne okumak istiyorlarsa artık onu soruyorlardı. Ya şu nasıl bölüm, bu nasıl bölüm? Özge oturup ağlamaya başladı ve böyle ben ne yapacağım artık, ben bunları okumak istemiyorum diye isyan etmeye başlamıştı.
Biri bir tarafımda, biri bir tarafımda.
Yani
Ben karşıda kadınla konuşuyorum.
az daha az daha ailesinin istediğini okuyordu Özge.
Aynen ama reklamcılık U dönüşü bir anda reklamcılık oldu ama çok memnunum şu an.
Son anda değiştirdi.
Çünkü derslerimiz ve hocalarımız İletişim Fakültesi özellikle çok iyi. Bilgi Üniversitesi'nde zaten İletişim Fakültesi'nin iyi olmasıyla biliniyor.
Çok mutluyum.
Yani senin için bayağı zorlu bir tercih süreci olmuş.
Çok zor oldu. Aynen.
Ee, olmuş. <laughs> Sanki ben olayları biz tanışmıyor gibi oldu yani, evet.
Evet, daha dahil değildin sanki. Evet.
Neyse. Peki bölümün içeriği hakkında bilgi verir misin?
Bölümün içeriği, derslerimden bahsedeyim. Şimdi birinci sınıfta bu karantina dönemine, karantina değil, pandemi.
Pandemi.
Pandemi dönemine denk geldiği için uzaktan eğitim aldık ve hazırlığın yarısını da uzaktan eğitimle hallettik falan. Birinci sınıfta full işte şey derslerimiz yoktu zaten, böyle pratik falan asla. Birinci sınıfta çoğu bölümde olmuyor zaten pratik. Ee, teorik derslerde nasıldı? İşte hep böyle iletişimle ilgili reklam ve iletişim dersim vardı. İşte şu şu iletişim falan filan böyle derslerim vardı. Bir de sayısal bir dersim vardı. Normalde ben reklamcılıkta sözelde hiçbir sayısal ders falan olmayacak sanıyordum ama sayısal mantık diye bir ders varmış.
<laughs> Var mı?
A D V yüz on iki kodu. Bilgi Hoca veriyor. Yok, Bilgi Hoca veriyordu. Sanırım. Hatırlamıyorum.
Ee, peki ben sana bir şey soracağım.
Neyse, burayı keseriz.
Bilgi Üniversitesi'nin hazırlığı sence nasıldı?
Ee, bilginin hazırlığını hep işte zor diyorlar. İşte okula gitmen lazım diyorlar. Okula gitmezsen geçemezsin falan diyorlar. Haklılar gerçekten. Ya zorluk açısından bir şey diyemeyeceğim. Yani sürekli gidersen düzenli bir her zaten her gün okul oluyor işte saatlerine göre. Her gün o Kuştepe'ye gidip gelirsen her türlü geçersin hazırlığı. Ama eğer gitmezsen, salarsan okulu falan filan gerçekten geçemiyorsun. Ee, Kuştepe'deki hayatta mükemmel değil. İnsanlar bir arada böyle küçücük bir yer zaten. Böyle bir oturma alanı var. U masalar var. Herkes tanı, tanıdık, tanımadık. Her, beraber masayı kullandığımız insanlar bile vardı yani. O yüzden ama çok, daha çok insanla tanışıyorsun. Mesela santralde bir, bir insanı görüyorsun, bir daha göremezsin asla. Ama Kuştepe'de öyle değil.
Bu kadar büyük.
Her gün berabersin. O yüzden iyi. Ve geçme konusunda da çok sıkıntı değil bence gidersen.
Sen gittin mi?
Gittim tabii canım. Her gün gidiyordum. <laughs> Arada kaytarıyorduk. <laughs>
Peki okulun e, eğitim kalitesi reklamcılık alanında sence nasıl?
Ee, İletişim Fakültesi genel olarak çok güzel. Hocalarımız gerçekten çok iyi. Yani düşünce yapıları olarak işte bize ya gerçekten doğruyu söylüyorlar. Mesela bir hocamız vardı. O bize demişti ki siz reklamcılar olarak köftecisiniz demişti. İşte müşteri sizi bekliyor, hazırlayacaksın, vereceksin. Bize kö- köfteci demişti falan. Ama böyle o kadar mantıklı anlatıyorlar ki sektörü. Gerçekten yerleşiyorsun oraya ve sana açıyorlar işte ufkunu. Güzel yani hocalar falan ve kaliteli de yani.
Gelin.
Ha, gelin. <laughs> İletişim Fakültesi okuyacaksanız gelin.
Şimdi sana kampüsünden memnun musun diyeceğim ama <laughs> bence dememe gerek yok.
Çok iyi.
<laughs> Memnunsun.
Şimdi kampüs olarak sarışınlar üçe ayrılır. <laughs> Yeditepe, Bahçeşehir, Bilgi Üniversitesi. Daha sarışın kategorisine giremedim. Çok korkuyorum. Hepsinin saçları yanmış, pişmaniye gibi geziyorlar. Neyse sarışınlar <laughs> izlemesin bu videoyu. <laughs> Baş, başlık olarak sarışınlar izlemesin yazalım. Yani kampüs hayatı çok güzel. <clears throat> Bir kere bir sürü oturacak yerim var. İşte Eslep var, Nero var. Dışında direkt Starbucks var. Eskiden Starbucks içerideymiş, sonra dışarı alınmış falan.
Bu bilgi çok önemliydi gerçekten.
Evet. <laughs> İnanılmaz önemli. Bir sürü çimen var falan. Geceleri bir sürü böcek oluyor yaz aylarında. Ben direkt yurda kaçıyordum vallahi. O kara böcekler dolaşıyordu. Hiç sevmiyorum. Sonra ee, çimenlerde yayılıyor insanlar. Tam olarak filmlerde gördüğümüz işte çimenlerde yatalım. Sonra yollarda böyle salınalım falan.
Yuvarlanalım.
Zaten bak bir estep var, tamam mı? Estep var burada. Estep'in önünden böyle geçiyorsun. Herkes seni izliyor. Herkes seni izliyor. Biz de izliyoruz şimdi insanları. Yalan söylemeyelim. Fena piyasa var. <laughs>
Beykent'te yok böyle.
Benimkine bak. Piyasa için gelin Bilgi. Salı günleri çok iyi oluyordu bu dönem. Bitti artık. Evet. Arkadaşlarım izleyecek bu videoyu.
Ee, peki <laughs> İstanbul'da okumaktan ve yaşamaktan memnun musun?
Ben memnunum çünkü bu kişiye göre değişir. Mesela Melike anlattı işte yok trafiktir, mrafiktir, yok sahil kasabası falan filan dedi.
Boş işler.
Alakası yok. Kalabalık seviyorsanız, insan seviyorsanız, insanlarla iletişim kurmak istiyorsanız İstanbul gayet çok iyi. Zaten her şey İstanbul'da. Bütün olaylar İstanbul'da. Yani bazen kötü olabiliyor bu tabii. Ama bütün her şey İstanbul'da. O yüzden eğlenmek istiyorsanız İstanbul'da, iş istiyorsanız İstanbul'da, başka bir şey istiyorsanız İstanbul'da yani. O yüzden trafik illaki her yerde var. Tamam, daha fazla oluyor olabilir. Ama ulaşım konusunda çok iyi bence. Yani her her şeyle her yere gidebilirsin.
<laughs> Girdikçe görünce alışıyorsun.
<laughs> İlk Nur'u bir anda oluyor.
<laughs> Ee, peki gelecek öğrencilere tavsiye ediyorsun o zaman sen İstanbul'u.
Ediyorum. Gelin arkadaşlar. Gerçekten insanı değiştiriyor yani. Çok örnek vermeyelim kendimizden. <laughs> Çok cıvık bir video oldu farkında mısın?
Ee, mezun olunca evet, çok sulandırdık.
Benim lakaytlıyım.
Ee, <laughs> peki e, bu bölümden mezun olunca ne gibi iş alanlarında e, çalışabilirsin?
Evet. <clears throat> Şimdi Melike bilgilenmiş gelmiş. Ben hiçbir araştırma yapmadım. Burada söyleyeceklerimle alakalı.
E, ajanslarda çalışabilirsiniz. Şimdi sek-, yaptığınız işe göre değişiyor bu. Metin yazarı, metin yazarı olabilirsiniz, tasarımcı olabilirsiniz, işte pazarlamacı, müşteri hizmetlerine bakan kişi olabilirsiniz, müşteri temsilcisi, müşteri hizmetlerine, müşteri temsilcisi aynı şey aslında. Ya bu kişiler zaten siz ne iş yapıyorsanız onu yani her yerde yapabilirsiniz. Bu sektöre, bu yaptığınız işe ihtiyaç olan her şirkette yapabilirsiniz. Ama reklam piyasasını öğrenmek istiyorsanız, markalara iş yapmak istiyorsanız ajanslarda çalışmanız gerekiyor tabii ki. Ve bu da işte dediğim işler, işte metin yazarlığı, tasarımcılık falan filan. Tasarımda ilerlemek istiyorsanız eğer, bir hocamız anlatmıştı işte ünlü bir ajans sahibiyle, John Berger'le şey yurt dışında karşılaşmış falan filan. O mesela John Berger ona demiş ki sen metin yazarısın, metin yazarı olduğun için git bunu ülkende yap demiş. Eğer sen bir tasarımcı olsaydın demiş, sen bunu yurt dışında her yerde yapabilirdin demiş. Ve metin yazarlığı düşünüyorsanız, bu arada çok az kazanıyorlar tasarıma, tasarımcılara göre. O yüzden metin yazarlığını iyi düşünün. Tasarımdan ilerleyin diyorum. Ben de tasarımdan ilerleyeceğim inşallah.
Evet, bu kadar.
Ajansta çalışırsınız işte. Başka yerlerde de çalışabilirsiniz. <laughs> Benim bilgilerim bıktın değil mi? <laughs> Bu ne anlatıyor diyorsun.
Hayır, çok güzel oldu.
Evet.
Bizim sorularımız bu kadardı.
Bitti mi?
Evet, <laughs> sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.